Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni değil de ikinci bölüm lük olan bir video. Shake on a String'in ikinci bölümünü yapıyorum. Arkadaşlar bu arada bilmiyorsunuz ama benim arkadaşlar bilmiyorum niye oldu ama benim Snake on a String birinci bölümünde çektiğim videoda bir sürü gelişmiştim ama şu an o kadar seviyede değilim. Çünkü yanlışlıkla silmişim oyunu. Şimdilik bakın snakelerim, yılanlarım bu kadar. Başka yılanım yok. Ve böyle işte bu yeşile kadar bana açık her yer. Şimdi arkadaşlar ben en son mavideydim. Ve 15. bölümünü yapıyordum. Ay, bu bölümü bir türlü geçemiyorum. Çok zor. Gerçekten. Arkadaşlar bu arada günde 2 tane video oldu çektiğim. Çünkü çok az video çekiyordum okula gittiğim için. Bugün ve dün de tatildi. O yüzden video çektim. Arkadaşlar dün ama video çekmeyi unuttum. Neyse olsun arkadaşlar, ben konuşmayayım. Bir videoyu izleyin. Konuşayım ya en iyisi. Bir dakika. Arkadaşlar. Bakar mısınız? Ben sana bu arada değiştireceğim. Koala. Arkadaşlar ben koalaları çok seviyorum ama en sevdiğim hayvan kedi. O bölüm ne ya? Arkadaşlar zor da bir bölüm değil ama kolay da değil. Arkadaşlar bölüm yok. Bölümü hiç sevmem. Çünkü eskiden yapmıştım. Bir saatten fazla sürmüştü bir bölümü geçirmeme. Arkadaşlar burada sanki sıkıldığımda telefonumun şarjını az getiriyorum. Ya da fazla yapıyorum. Kendim bunu fark ettim. Sen de bizim gibi smakesin ama senin kafan yok maalesef. Kafa hastalığından. Allah! Gittim çarptım. Bakın şimdi dünyanın en kötü oyunu. Evet, gerçekten kötü oyun. Oyunu bayağı kötü oynuyorum. Bayağı. Ölüyorum.
Diye. Al. Tamam. Bekle sen orada. Ben şimdi bunu bitireceğim. Allah! Çok zor ama. O bölüm gerçekten zor. Ayşe ben hatta bitirdiğimde bile inanamıyorum. Arkadaşlar bitirdik burayı ve buraya geçiyoruz. Ya burayı hiç sevmiyorum pek çok. Bu haritayı pek çok sevmiyorum. Sevemiyorum. Yeşil rengini ben sevmiyorum gerçekten. Ama sarı rengini çok seviyorum. Tamam. Şimdi Arkadaşlar şarkısı ama güzel. <laughs> Şarkıyı beğendim. O yüzden şimdi artık bu haritayı beğeniyorum. Evet. Ya çok acayip ya. Uf, öleceğim. Of ya ben ölmezsem olmaz sanki. Arkadaşlar çok acayip bir şey var bakın. Ölüyoruz yine canlanıyoruz. Yılanlar böyle mi? Keşke ben de yılan olsaydım. Ölürdüm sonra canlanırdım yine. Derdim ki evet arkadaşlar bugün bu videoda öleceğiz ve yine canlanacağız. Ay, of ya. Böyle sonra böyle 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 geçiyoruz. Tam böyle sonra geçiyoruz. Kesinlikle unutmayın. Böyle geçiyoruz sonra böyle geçiyoruz sonra böyle. Böyle yapıyoruz sonra az sonra öleceğiz abi. Tamam böyle geçiyoruz ve up. Ve bunları da alıyoruz buradan. Tamam. Bunları da alıyoruz ve ölmüyoruz bu bölümde. Ölmedim tamam iyi. Ha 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 ha. Yeni snack, yeni snack, yeni snack, yeni snack. Ha ha ha. Ay bu çıkmış tabii. Golden! Golden! Golden çıktı. Golden çıktı.
Kendimi alkışlıyorum. Arkadaşlar ölüyordum az kalsın. Ya çünkü ben Golden'i çok severim. Arkadaşlar değerlidir Golden. Golden'e saygılı oluyoruz. Golden'e sevdiğimizi diyoruz ama sevmiyorsak da sorun değil. Sadece Golden bunu bilsin. Ay arkadaşlar bu arada ben Play Store'da her gün farklı oyunlar bulmaya çalışıyorum. Ay öldüm. Farklı oyunlar eğer bulabilirsem şey yapabilirim. Videosunu çekebilirim. Açın mesela Gacha Club falan indirdim. Oyun gelmiyor. Gerçekten Gacha Club'u indirdim. Gacha Life mıydı? Adını unuttum şu an ama onu da indirdim. O da gerçekten gelmiyor. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Bir dakika ben interneti kapatayım. Evet arkadaşlar internetimi kapattım. Reklam gelmesin falan diye. Ama zaten reklam gelmiyor. Olsun. Saçma. Saçma sapan şeyler yaptık. Geçin lütfen abi. Biz de buradan geçelim hemen. Arkadaşlar ben ölmeyi istemiyorum. Ölüyorum. Kendimi alkışlıyorum bu durumda. Arkadaşlar az kalsın ölüyordum. Az kalsın. Neyse ki çok kaldı. He he. Ya he. Aa! Çok iyi. Tamam arkadaşlar biz bu bölümü kazandık. Ölmek istemiyordum ama öldüm ama yine de kazandık. Olsun. Ben arkadaşlar bu videoda delirdim. <laughs> Aa arkadaşlar Kamo. Kendimi alkışlıyorum Kamo. Geldi ama ben hiç bunu sevmiyorum ki. Çok çirkin. Neyse. Bunu da gidelim. Tam bu haritaya.
Aleykümselam ben Kamo.
Ya Kamo konuştu arkadaşlar. Ya Kamo niye konuştu?
Yukarıda da arımız var bizim. Aa, bunun ipi farklı. Öldüm Kamo.
Benim suçum değil.
Senin suçun.
Hayır.
Ya yalancı, senin suçun.
Arkadaşlar abone olmamış.
Olmadınız mı arkadaşlar? Sen nereden biliyorsun? Bunlar iyi kalpliler.
Ben onları gözetledim.
Ben çok konuşuyor ya.
Evet.
Evet, gerçekten çok konuşuyor.
Sana ne?
Anam terbiyesiz.
Efendim?
Bir de efendim diyor.
Hiç beceremiyorsun.
Seninle beceremiyorum.
O zaman Golden'ı al.
Bak Golden daha iyi gerçekten.
O zaman iyi. Onu seç.
Şimdi nasıl seçeceğim? Bekle. Sen görürsün şimdi.
Hayır.
Oh gitti be. Merhaba. Merhaba, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben çok iyiyim. Peki sen de konuşuyormuşsun he? Evet, konuşuyorum ben de. E sussan ne olur? Hiç ölürüm. Allah Allah. Gerçekten ölür müsün? Evet ölürüm ben. Konuşmayı seven biriyimdir. Peki ya doğduğundan beri mi böyle bir sorun yaşıyorsun? Öldü. Evet doğduğumdan beri böyle bir sorun yaşıyorum. Evet ben konuşuyordum. Beni öldürme, ben bir konuşayım. Peki biliyor musun benim büyük babam var. Adı ne? Kamo. O çok konuşuyor ya. O nasıl bir büyük baba? Çok kötü bir büyük baba. Evet gerçekten kötü. Hiç onu sevmiyorum ama hep kabuslerimde o var zaten. Biliyor musun? Ben bir kez kabus görmüştüm, tamam mı? Tamam. Sonra kabusumda biliyor musun ne olmuştu? Kamu gelmişti, beni bıçakla öldürmüştü. Sanırım kabusun hala bitmedi.
Evet yiğitlerim. Beni çıkarın buradan.
Allah Allah. Kamunun sesi niye geliyor? Nasıl geliyor? Bilmiyorum. Keşke ben bilseydim bari. Sen bilmiyorsan ben bileyim. Arkadaşlar peki sizce yorumlarda yazın. Kamunun sesi nasıl geliyor?
Size ne la?
Bu ikisi çok garip bir şeyler. Arkadaşlar ben şimdi Snakem'i değiştireceğim. Ben Snakem'i değiştireceğim.
Ben bu.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben de çok iyiyim. Peki ya çok mu iyisin sen?
Evet.
O bayağı iyiymiş. Peki sen çok iyi birisin değil mi?
Evet, ben çok harikayım.
Sen peki kamunun neyi olursun?
Ben Kamo'nun düşmanı sayılırım.
Peki çok iyi biriymiş. Golden'in?
Golden benim annem.
Golden iyi bir anne.
Evet, bizim hikayemiz zaten bu.
Bir dakika. Arkadaşlar Golden de çok kötü birisi. Evet diyordun.
Golden Kamo'yu çok nefret ediyor. Tüm oyuncuları çok seviyor. Hatta biliyor musun, bizim hikayemiz bundan ibaret. Kıyamet kopmuştu. Biz de her şeyi yemiştik. Evet. Biz tüm parçacıkları yiyoruz büyümek için.
Hani öl ya git.
Hayır.
Tamam arkadaşlar, bu da artık konuşamaz. Neyse arkadaşlar, bugün bayağı kötü bir şey oldu ya. Hepsi konuşuyor. Bir oy doğru düzgün oynayamıyorum ya. Arkadaşlar bu arada bunu gerçekten çok sıkıyorum ya.
Aleykümselam.
Allah açılmadı. Konuşuyor mu? Bu arada bu kız nasıl erkeksi konuştu? Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar.
Ben Kamo.
Arkadaşlar kamu konuşuyor.
Like atın.
Arkadaşlar kamu konuştu. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu video bu kadar arkadaşlar. Bu arada bunların seslerini, kız olanlarını ben çıkarıyordum. Erkek olanlarını da abim çıkarıyordu. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Güle güle.